Evet arkadaşlar, siz çok istediniz ve Rüzgar ve ben kapışacağız şimdi. Şu anda Wipeout yarışmasındayız. Hazır mısınız arkadaşlar? Hemen süreyi sıfırlayıp ve başlayacağım. Çok heyecanlıyım ya, Rüzgar'ı geçmem lazım.
Arda hazırsan süreyi sıfırla ve başlat.
Tamam sunucu bey, hemen sıfırlıyorum. Evet, başlıyoruz. Süreyi sıfırladık ve süreyi başlattık. Haydi artık açılsın şu kapılar. Hemen başlayacağım. Evet, Rüzgar'ı geçmem lazım. Koş Arda koş. Daha hızlı olmam lazım. Daha hızlı, hiçbir yerde düşmezsem hiç zaman kaybetmem. Çok güzel, çok güzel, tamamdır. Buraya kadar çok güzel geldim. Evet, burada bekleyeyim birazcık ki aşağı düşmeyeyim. Şurada da bekleyelim. Tamamdır, çok güzel. Evet, koş koş koş. Tamam, aşağı düşmedim. Zengin amcam burada düşmüştü. Bilmeyen arkadaşlar dünkü videoyu izleyebilirler. Dün zengin amcam tam orada düşmüştü. Neyse. Evet, çok güzel gidiyorum şu anda. Evet, zor olan kısma geldik. Burayı da hiç düşmeden geçmem lazım. Çok güzel, çok güzel. İşte bu. Tamamdır, hiç düşmedim. Hiç zaman kaybetmedim. Asıl zor olan kısım burası. Evet, hızlıca geçelim burasını. Zengin amcam dün burasını bayağı hızlı geçti. Olamaz, düştüm ya, düştüm ya. Neyse, tırmanayım. Zaman kaybetmek yok. Belki rüzgar da düşer. Evet, şuradan tırmanalım hemen. Çabuk çabuk. Evet, suya kapılmadım. Su beni yavaşlatırdı çünkü. Şurayı da ortalayalım. Tamamdır. Şimdi sıra toplara geldi. Bir dakika beş saniye olmuş bile. Bu toplarda düşmemem lazım. Daha hızlı olmam lazım. Evet, çok az kaldı. Hoppa. Evet, çok güzel. Buraya da geçtik. Çok güzel. Ve burası. Tamam. Buraya da geçtim. Süper. Şimdi sıra burada. Koş Arda koş. Haydi, rekor kırabilirim. Buraya da geçtim. Belki babamı bile geçerim ya. Evet. Son kısım artık. Butona bastığım zaman yarışma bitecek ve bastım. İşte bu. Bir dakika otuz sekiz saniye, işte bu. Babamı bile geçtim be. Kesin Rüzgar beni geçemez, kesin. Babacım gördün mü? Seni bile geçtim baba. Sen bir dakika kırk bir saniye yapmıştın.
Evet Arda, tebrik ederim oğlum. Biz artık yaşlandık tabi. Ben gençken sizin yaşınızdayken bu parkuru bir dakikaya bitirirdim.
Tabi baba tabi. Kesin öyledir zaten. Babacım seni geçtim ya, inanamıyorum. Sen gerçekten çok iyi parkur yapıyordun oysa ki.
Neyse oğlum, bakalım Rüzgar kaç dakikaya bitirecek burasını. Haydi Rüzgar, sıra sende.
Tamam fakir amca, hemen gidiyorum. Arda tebrik ederim dostum, gerçekten çok hızlıydın. Fakir amcam bir dakika kırk bir saniyede bitirdi. Sen fakir amcamı bile geçtin. Şimdi bakalım ben Arda'yı geçebilecek miyim? Asıl önemli olan soru bu.
Hadi Rüzgar, başarırsın oğlum.
Bilmiyorum baba, çok hızlı tamamladı ya. Ben de biraz hızlıyım ama haydi. Arkadaşlar Yarışmaya başlamadan önce hemen anket kısmından oylamayı unutmayın. Sizce Arda mı geçecek ben mi? Kesinlikle oylayın arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Arda'yı geçmeye çalışacağım ama Arda bir dakika otuz sekiz saniyede bitirdi ya. Daha hızlı olmak için herhalde uçmam lazım buradan. Neyse ilk önce süreyi sıfırlayalım ve süreyi başlatalım. Haydi açıl artık kapı, açıl. Hemen başlıyorum hemen. İşte bu açıldı. Koş Rüzgar koş. Bakalım Arda'yı geçebilecek miyim?
Geçemezsin Rüzgar beni, boşuna koşma.
Geçeceğim Arda, geçeceğim, sus. Haydi haydi çabuk. Daha hızlı olmam lazım. Dikkatli olayım da düşmeyeyim aşağı. Aşağı düşersem çünkü daha fazla zaman... Olamaz ya, olamaz ya, düştüm. Babamın düştüğü yerde ben de düştüm. Burada da düştüm. Öf ya, kesin Arda beni geçecek, kesin. Hayır, buna izin veremem. Buna izin veremem. Arda sonra artistlik yapar bana. Daha hızlı olmam lazım, daha hızlı olmam lazım. İşte bu, tamamdır, geçtim buraya. Buradan koşarak gideceğim. Burada da düştüm. Öf ya. Arda kesin beni geçecek. Arkadaşlar sizce ben kaç saniyede bitireceğim burasını ya da kaç dakika? Belki de geçemez ya. Belki de daha süre vardır. Evet, bayağı hızlıydım çünkü buraya gelene kadar. Düştüm evet ama işte daha bir dakika daha yeni oldu. Geçebilirim, hala şansım var, geçebilirim. Koş Rüzgar koş. Çok az kaldı, koş koş. Geçebilirim. Zıpla. İşte bu, tamamdır. Çok güzel, çok güzel. Bakalım kaç dakika oldu. Süreye bakmaya korkuyorum şu anda. Süreyi durdur. İşte bu. He? Bir dakika. Olamaz ya. Olamaz ya. Geçemedim ya. Olamaz ya. Çok hızlı geldim oysa ki. Ama fakir amcamı geçtim. <laughs> Fakir amca, seni ben bile geçtim ya. Siz artık yaşlanmışsınız. Ama Arda seni geçemedim. Helal olsun dostum. Gerçekten çok hızlı tamamladın ya. Bir dakika otuz sekiz saniye nedir? Yani imkansız, o kadar düştüğüm halde bir dakika otuz sekiz saniye yapamadım.
Neyse çocuklar, biz artık yaşlanmışız dediğiniz gibi.
Yok fakir amca, şaka yapıyorum ya. Siz daha çok gençsiniz.
Yok yok, ben hiç düşmeden geçtim ama bir dakika kırk bir saniyede anca tamamladım. Beni sen bile geçtin ya, helal olsun valla. Çocuk değil misiniz işte? İçiniz kıpır kıpır, hemen geçiyorsunuz. Neyse, şimdi sırada kadınlar var. Miray ve Barbie. İlk önce hanginiz başlamak ister?
Fakir ben başlayayım mı?
Olur Miray, haydi geç karıcığım. Süreyi sıfırlamayı unutma ama.
Tamam fakir tamam. Bakalım ben kaç dakikada bitireceğim.
Göreceğiz Miray. Ben de merak ediyorum. Zengin abi, sence Miray mı geçer Barbie mi?
Bilmiyorum fakir. Arkadaşlar, Miray ve Barbie'yi de yukarıdan oylamayı unutmayın kesinlikle. Anket kısmından oylayın, sizce hangisi geçer?
Evet evet doğru söylüyor zengin. Bakalım Miray mı geçecek Barbie mi? Haydi artık Miray, geç şöyle başla.
Tamam tamam, hemen başlıyorum. İlk önce süreyi sıfırlayacağım, daha sonra başlayacağım. Bakalım kaç dakikaya bitecek, çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. Keşke kızım Ayça da biraz büyüse de onu da buraya getirsek. O da burada yarışsa. Evet, süreyi sıfırlayalım ve zamanı başlatalım. Haydi kapılar açılsın artık. İşte bu açıldı. Koş koş koş.
Hadi anneciğim koş, bunu başarabilirsin. Geçeceksin Barbie ablaya, inanıyorum.
Göreceğiz bakalım geçecek miyim? Daha hızlı olmam lazım, daha hızlı. Evet, burayı çok güzel geçtim. Şurayı da zıplayarak geçelim. Tamamdır, çok güzel. Şimdi burası zor olan kısım. Evet, burası gerçekten çok zor. Bakalım geçebilecek miyim? Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamamdır, çok güzel. Bayağı hızlı geçtim. Haydi. Olamaz ya, burada düştüm ya. İşte burada çok zaman kaybediyorum. Neyse. Hemen şu merdivenlerden tırmanalım. Şimdi şu kaydıraktan yukarı tırmanacağım. İşte bir su daha geliyor. Şu suyu atlatmam lazım. Evet, çok güzel. Tamamdır, burada zaman kaybetmedim. Haydi bakalım, burayı geçebilecek miyim? elli saniye olmuş bile. İşte elli beş, elli altı. Çabuk çabuk çabuk, daha hızlı olmam lazım. Barbie'yi geçmem lazım. Çok yoruldum, çok yoruldum. Haydi bakalım. Hop. Evet, çok güzel. Burayı da geçtim. Ve son kısım artık. Bu parkurda geçtiğim zaman buzlu yerde sıra. Buzlu yerde geçince artık. Haydi bakalım şuraya zıpla. Evet, zamanlamam çok iyiydi. Ve buzlu kısım daha sonra da bitiyor. Acaba kaç dakika oldu? Evet, durdurdum. İşte bu. Bir dakika yirmi dört saniye, işte bu. Gerçekten diğerlerini geçtim ya, inanamıyorum. Arda, Rüzgar, gördünüz mü? Demek ki biz hala yaşlanmamışız. Sizi bile geçtim çocuklar.
Anneciğim ya nasıl yaptın bunu? Anne nasıl bir dakika yirmi dört saniyede bitirdin ya? Çok hızlıydın o zaman.
Evet evet. Hiç durmadan koştum. Hiç durmadan. Bakalım Barbie beni geçebilecek mi? Haydi Barbie, sıra sende.
Bakalım Barbie mi yenecek Miray mı? Miray gerçekten çok kısa sürede bitirdi. Şimdi sıra Barbie'de.
Evet sayın seyirciler, gerçekten yarışma çok çekişmeli gidiyor. Şu ana kadarki en kısa sürede bitiren kişi Miray oldu. Miray'ı tebrik ediyoruz. Rekor şu anda onda.
Merak etme Miray, geçeceğim seni. Evet. Zengin bana şans dile. Bakalım Miray'ı geçebilecek miyim? Miray çok hızlıydı ya. Eğer ki Miray'ı geçmek istiyorsam hiç düşmemem lazım. İlk önce süreyi sıfırlayalım. Ve yarışmayı başlatalım. Haydi açıl artık kapı, açıl. Çok hızlı olmam lazım. Evet açıldı.
Anneciğim koş. Bunu başarabilirsin, inanıyorum.
Başaracağım oğlum, merak etme. Evet şimdi şurayı şöyle geçelim. Olamaz, az kalsın düşüyordum. Dikkatli olmam lazım. Miray burayı çok hızlı geçmişti. Evet tamam, neyse geçtim ben de düşmeden. Çok hızlı olmam lazım, çok hızlı. Haydi bunu başarabilirim, Miray'ı geçebilirim. Tamamdır, zor olan kısma geldik. Şurayı şöyle zıplayarak geçelim. Tamam çok güzel. Şurayı da hiç beklemeden geçeceğim. Evet çok hızlı olmam lazım. Çok güzel, çok güzel geçtim. Hiç zaman kaybetmedim. Evet şu suları da geçtiğimiz zaman tamamdır. Hemen şöyle ortalayalım. Çok güzel, çok güzel. Evet sıra toplarda. Geliyorum Miray. Bir dakika olmuş bile. Evet sıra burada. Haydi koş koş koş. İşte bu. Şurayı da zıpla. Olamaz ya, düştüm ya. Bir dakika yirmi saniye oldu. Öf ya öf, Miray geçti beni, geçti. Neyse yapacak bir şey yok. Süreyi durduralım artık. Ama fakiri bile geçtim, çocukları da geçtim ya. Miray birinci oldu, ben ikinci oldum. Neyse Miray tebrik ederim. Sen beni geçtin. Sen birincisin, ben de ikinci oldum.
Olsun Barbie, üzülme karıcığım. Sen de çok iyi yarıştın gerçekten. Bizi bile geçtin ya. Erkekleri geçiyorsan o bile yeter.
Evet evet doğru söylüyorsun zengin.
Barbie, Miray ikinizi de tebrik ederim. Erkekleri geçtiniz resmen ya. Çocukları bile geçtiniz. İkiniz de çok güzel yarıştınız. Miray birinci oldu, Barbie ikinci oldu, Arda üçüncü oldu, Rüzgar dördüncü, ben beşinci ve Zengin de altıncı oldu. Evet arkadaşlar, hepimiz yarıştık. Zengin ve benim yarışmamı izlemeyenler varsa dünkü videoyu izleyebilirler. Gerçekten o da çok çekişmeliydi. Bu arada bunun gibi parkurlar yapan varsa da bana atabilir. Ben de Zengin'le beraber o parkurlara gelip böyle yarışabiliriz arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz de videoya like atmayı unutmayın. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.